Evet, herkese tekrardan selamlar. Network TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Hunt Showdown oynuyoruz. Şu an yanımda birisi olmadığı için rastgele ortak bula bastım. Bakın. Şu gördüğünüz eleman çok tehlikeli bir eleman. Bu sülükler sizi bulursa üzerinize koşuyor, göstereyim hatta. Manyak. Bunu öldürünce yetenek düşüyor ama orası güzel. Evet. Umarım adamlara da böyle sıkmazlar. Yavşak. Öl lan. Öl lan. Ah, kanıyorum. Köpekler tehlikeli. Köpeklerden olabildiğince uzak durmaya çalışıyoruz. Neden? Bu yüzden işte, manyaklar çünkü. Adam mı var? Adam var.
Hello, motherfucker.
Cesetleri yağmalayıp puan ve para elde ediyorsunuz. Aynı zamanda düşürdüğünüz adamın silahını da alabilirsiniz. Tabancasını vesaire, her şeyini. Bu arkadaşa vuran şey, gördüğünüz şey biraz önce, ben Ghost Rider diyorum açıkçası. O sıkıntılı bir eleman, vurunca patlıyor, ateş falan saçıyor her tarafa. Nerede? İşaretle, işaretle. Hadi oğlum.
Biri sıktı.
Hello, motherfucker.
Silahımı değiştireceğim gibi gözüküyor. Neden? Mermi yok. Çünkü.
Oyun sonunda da çıkış yerlerini görüyorsunuz bakın. Çıkış yerlerine geliyorsunuz. Oyun yerlerine geliyorsunuz. Bu oyun yerleri diyorum. Çıkış yerlerine geliyorsunuz. Bekliyorsunuz burada. Adamlar hala gelip sizi öldürebilir burada. Süre bitene kadar safe bir pozisyona geçip bekliyorsunuz ve oyunu kazanıyorsunuz.